Edirne Valiliğimizin oluruyla okullarımızın etrafında öğrencilerimizin güvenliği için eş zamanlı uygulamalar yapıyoruz. Zaman zaman bu denetimlerimiz de oluyor. Olmaya devam edecek. Sizden ricam çocuklarımıza sigara, alkol gibi, tütün gibi zararlı malzemelerin satışını yapmamanız. Yani yine sizin de bir ihtiyacınız olursa biz emniyet olarak her zaman yanınızdayız. Yani en yakın zamanda buraya kısa bir şekilde hemen ulaşırız buraya. Bizden bir isteğiniz, bir talebiniz var mı?
Canınızın sağlığı. Biz zaten yaklaşık 20 yıldır bu konuda çok hassas davranıyoruz.
Evet.
Zaten bizde alkol yok, sigara da yani çok hassas davranıyoruz o konuda.
Evet. Çok teşekkür ederiz hassasiyetiniz için.
Çok sağ olun.
Yine bir ihtiyacınız olursa 112 ararsınız. Biz emniyet olarak her zaman sizin de yanınızdayız. Çocuklarımızın güvenliği için de bu denetimlerimize devam edeceğiz.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyoruz.
Çay, kahve bir şey ikram edelim.
Çok teşekkür ederiz. Sağlıklı günler diliyoruz. İyi çalışmalar size. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Tabii star olacak.
Çeksene.